Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Evet, bildiğiniz gibi Roblox, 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 Roblox. Gelin YouTube Life oynayacağız. Bakın burada da yazıyor YouTube Life, YouTube Life. Arkadaşlar yorumlara yazın ki hani bir video çektim. Arkadaşlar mesela ben Eren'i arıyorum, kuzenimi, tamam mı? Hiç sesimiz çıkmıyor. Neden? Bunu bir açıklayın. <laughs> Hadi arkadaşlar tek bir AirPlay oynayalım. Sonra geçeriz. Yanlışlıkla girdim, boş yer buldum. Oynayalım bak. Sonra oynayacağız zaten. Bütün hepsini ben yapacağım ya. Uy. Şuraya oturdum. Bu arada oyunu Türkçe yaptılar. Türkçe. Türk, Türk, Türkçe. Türkçe. Ben gön ben gön. General Ponko, General. Oyuna ne oldu la? Hmm. Hmm. Bakın arkadaşlar oyun Türkçe. Ben Roblox'un devlet ordusu generaliyim. General Pancho yazmışlar. Yok, General Ponko ismi falan. Bu noktadan itibaren söylediğim yoksa team'den atılacaksın. Şimdi lütfen oturun. Lan kimse yok, niye oturun diyorsun? Otur dedi. Ha.
Ölürsek arkadaşlar diğer oyuna gideceğiz. Arkadaşlar sıkılmayın, ben keseyim şuraya hemen. Şöyle güzel bir kesiş yapalım be. Lan kesemedik arkadaşlar, bir daha. Gene kesemedik. Bunda olmalı. Evet arkadaşlar. İyi soru diyor. Güzel soru, beni takip et. Şimdi arkadaşlar biz buradan aşağı atlayacağız. İlkten şu ortada bir durayım. Gel General Pancho. Bak arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bize tohum verdiler. Hazır mıyız diyor. Kapat kapat. Kapat kapat. Aşağı iniyorum diyor. Çık. Heh. Yürü aşağı Panko lan. Yürü, ben seni istemiyorum. Televizyon da hala açık. Şu an indi. Bismillah. Koş. Bu şekilde. Ama önce herkesi ayarlayalım. Kurması. Geçtim, geçtim hocam. Geçtim hocam. Aç. İlk şunu alacağım. Sonra bunu alacağım. Bunu alacağım. Hadi hadi hadi.
Yok diyor. Tamam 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 tamam. Geç. Keşke geçmek olsa. Hayır. Yeterli yakıtımız yok gibi görünüyor. Bu neden bir takima kima kima takima kima kima takima kima kima diyor böyle. Diyor ki sizi öldüreceğim falan böyle. Sür sür sür. Renklerine göre taktım. Evet. Koş. Sen bunu tak. Al. İlk defa ben hepsini yapıyorum. Uy, uy, uy. Koş koş. Ben kırmızıyı takıyorum. Lan tak. Hı. Bu çok kolay. Şey sarıyı hiç ben yapmadım. Bekle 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 bekle. Hayır. Öldük. Kesiyorum hemen. Açtım. Arkadaşlar YouTube Life'e giriyoruz. Bu arada ben yirmi milyon aboneyim. Uf. Elim güzel çıktı be. Bu arada arkadaşlar ben bugün dondurma yiyeceğim. Aa. Arkadaşlar çok oyn çok oynamayız. Bakın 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 parama bakın. Bu arada arkadaşlar hani benim evim burasıydı ya. Artık bura değil bakın. Ben bu evi aldım. Ben şuradaki arkadaşlar canavarı yeneceğim. Ben buradaki canavarı yenmiştim. Bu arada arkadaşlar. Bu da böyle ağlıyor. Doğrula doğrula doğrula. Çeburek, çaburek. Bu sayısını seç diyor ama seçemiyoruz. Artık açık.
İsa la bu sefer iyi bir şey çıkar. Açıldı. Gir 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 gir. Girdim ben. Abi yetmiş şansa yendim. Ben yetmiş. Bu arada ben bunu öldürmüştüm arkadaşlar. Bunlar ölsün ya. Anne. Abi gelen sayısı gelen sayısı artmasın. Bakın üstüne ah. Hı. Bakın ben kaç milyon oldum. yüz milyonluk telefon var mı lan? Tam ben on milyon oldum. elli milyon olunca bize telefon veriyor. elli milyon. Oo, da adamlar şu evde, ben şu evdeyim. Evi de iyi yaptım he. Bu arada arkadaşlar en son şu makineden aldım. Böyle evimiz the black oldu be. Popüler oyun yok şimdilik. Şunlara bas bas bas. Şimdi bunu montajlayacağız bekle. Oo. Oğlum çok güzel. Bayağı izlenir abi. Uyagu uyagu. Arkadaşlar açlığa bakın. Üf, ne kadar açmışız lan. Bak bak bak. on milyon. O bir milyon T L geliyor. Dur. on bin doğru on bindi. Pastırmalı yumurta al. Dibi elli milyon abone olalım. Bu arada arkadaşlar güzel bir oyun. Efso bir oyun. Ciddi.
Bu arada Instagram hesabı koydum. Ben de Instagram'dan takip edin. Açıklamaya da şey yazacağım. Abone olun, tamam mı? Abone olun bu arada. Çok az abonem var lan. sekiz abone var. sekiz kişi abone olmuş. on milyonum olacak lan. Evlere bakalım mı? Kendi evimden çıktım. Evlerin fiyatlarını unuttuk. Hoş geldim, hoş geldim. Bak bu beş milyondu. Bu bir milyon. Yata bak. Bir, bir trilyon. Sıfır trilyon zaten. üç geliştirme kapasitesi var. Bunun dokuz, bunun, bunun, bunun yedi, bunun beş. Bu şey bir şey yok ya, iyidir, iyidir. Bir elli milyon abone olsak. Gelin bizim Milan bilgisayara gidelim. Milan, Milan, Şilan, Şulan, Şulan. Ben de bu bilgisayar vardı, onu al. Şunu alamıyor. Bunu alamıyor. Alabiliyor herhalde. Abi kuar klavye var bizde zaten. Kla mouse, mouse, mouse. Bu bu mouse'u alabiliyorum. Pure mouse. Alalım. Güzeldi bir kamera. Yetmiyor. Paramız yetmiyor. Ben de şu var, ben şunu alacağım. Tamam, mouse'umuz da değişti. Bu arada benim telefonum değişik. Mami. İnşallah şuraya kimse gelmez.
Gelirse canı artıyor ya. Bak bir açılacak ya. İki saniye kalsın. Bitti ya. Oy Kamillah'da bulgur pilavını şeker. Oy. Oy. Hadi İnşallah gelmez. İnşallah, inşallah, inşallah. Ya gelse de sıkıntı yok da. Ben onu öldüreyim çünkü bir çocuk bir milyon olmuş. Bir on saniye kala, on saniye kala. Ben şuraya gireyim. Ya yüz kırk arttı ya. Çocuk ben. Ya, ya herkes geliyor ya. Az gelsin herkes. Ya üf. Ya bir ben bu arada siyah telefon aldım. beş yüz K aldım. bir milyonluk. on milyonluğu aldım. beş milyonluğu alacağım. Ben beş milyonluğu almaya gidiyorum. Arkadaşlar bir şey olayım. Hmm, bir şey olayım. kırk sekiz milyon olayım. Sonra kapatırız zaten videoyu. Çünkü şarjım bitiyor.
Ama şimdi olamam galiba. Ya bir, bir milyon abone. Hadi bir milyon. Bir milyon abone. Olduk arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay. Hani havalı kesiyorduk öyle kapatayım. Pişu.